İçin e, ve kapatırken programı borsa ile ilgili bir yorum verelim. Emre Çayırlı, Thrive Araştırma Müdürü, e, borsa için hedef seviye telaffuz eden nadir isimlerden bir tanesiydi. Neler söyledi ekrana getirerek bugün piyasa masasını noktalayacağız efendim. Hoşçakalın.
Bu hafta içerisinde hem küresel çapta yaşanacak gelişmeler önemli olacak. Davos zirvesi başladı. Yurt dışından gelecek mesajlar önemli bir yer teşkil edecek. Avrupa Birliği Merkez Bankası Fed'e dair beklentiler nasıl şekilleniyor? iki bin yirmi üçte ekonomik büyümeler ne yönde bir yapı içerisinde olacağına ilişkin açıklamalarda yine aynı şekilde etki yaratabilir. Diğer taraftan iç piyasaya baktığımız zaman Merkez Bankası'nın kararı yine bu hafta içerisinde BİST üzerinde etki yaratabilecek bir potansiyeli barındırıyor. Ama genel itibariyle geçtiğimiz süreçteki satışlar sonrasında e, yine geçtiğimiz haftanın son günlerinde biraz toparlanma vardı. E, bu hafta içerisinde BİST yüz için bence beş bin elli puan seviyesi önemli bir bölge. Eğer bu bölgenin üzerine geçmeye başarırsa biraz daha yukarı yönlü hareketler ön planda kalacak gibi gözüküyor. Ama tabii ki son üç ayda olduğu gibi, yılın son üç ayında olduğu gibi çok hızlı bir şekilde rally yaşanmıştı. Mevduat tarafında biraz daha aslında yatırımcılar borsayı tercih ediyor gibi gözüküyor son dönemde ama Merkez Bankası'nın almış olduğu karar sonrasında özellikle bankalar tarafında biraz daha aslında karlılığı arttırabilecek, biraz daha likiditeyi canlandırabilecek bir durum ortaya gelmiş durumda.